Günaydın herkese yeniden merhaba, yeni bir vlog daha başlatıyorum. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Çok acıktım. Hemen kahvaltıya gitmek istiyorum. Şuradan peçetemi de alayım. Tamamdır. Hadi şimdi sizinle beraber kahvaltıya gidelim.
Kahvaltıya geldim. Kahvaltım bu şekilde görünüyor. Ee, ekstradan da kızartma almıştım. Börekler biraz yanmıştı ama patatesli olduğu için tadını gerçekten beğendim. Daha sonrasında ise odaya geliyorum ve ders çalışıyorum. Bugün sizinle beraber halk bilimi, evet halk bilimi dersini çalıştım. Ee, bu derlemelerle ilgili işte derleme yöntemleri, saha alan çalışmaları, işte kaynak kişi kimdir falan nedir? O tarzda bu ilk haftanın konusuydu. Ee, ben birazcık geç geldim buraya. O yüzden ben bu ilk haftayı kaçırdım. Gördüğünüz gibi notlarımı almaya çalıştım ama asla bitmedi. Ve şu anda durum güncellemesiyle beraber hala henüz bitiremedim ne yazık ki ama olduğu kadarıyla bu kadarını halledebildim. Ee, birazcık da üşüdüm açıkçası. Havalar gerçekten birazcık değişik açıkçası. Neyse, bir sonraki güne geçiyoruz. Burada dershaneye sizinle beraber gideceğiz. Şöyle kombinim bu şekilde oldu. Oldukça rahat bir kombin. Bugün menümüzde sucuklu yumurta vardı. Güzel sucuklu yumurtayı severim. Matematik dersindeydik. Konuların hepsi artık bitmişti ve hocamız deneme çözümü yapıyordu. Daha sonrasında ise ben biraz dışarıda oturmak istedim. E, ve şöyle ışıklar var. Bu Oscar durağın alt tarafında kalıyor şöyle. Birazcık yürüyüş yapayım derken böyle ışıkları keşfettim. Biraz oturup onları izlemek istedim ve tabii ki size de göstermek istedim. Bir de bir dondurma aldım. Böyle damla sakızı bir dondurma ama tadı o kadar güzeldi ki size anlatamam. Yani tadı damağımda kaldı. Gerçekten çok çok lezzetliydi. Ben çok beğendim. Burada şöyle birazcık oturuyorum.
Herkese yeniden merhaba. Dershaneden geldim ve biraz önce Empati Atölyesi diye bir kursa katıldım. Yurdumuzda olan. Çok çok keyifliydi. İlk defa böyle bir kursa katıldım empati atölyesi tarzında. Bir psikolog eşliğinde soru cevap şeklinde ilerlenen çok çok güzel bir etkinlikti. Benim çok hoşuma gitti. Etkili iletişim nedir? Sen dili ben dili nedir? İşte karşımızdaki öfkeyle konuşan bir insana karşı nasıl yapmalıyız tarzında. Aslında öz farkındalık nedir? Kendimizi nasıl tanıyabiliriz? Bunu böyle çok o kadar güzel anlattı ki e, psikolog hanım. Gerçekten çok çok keyif aldım. Çok güzeldi. Umarım devamı da olur. Ben zaten bu tarz psikolojiye de ilgim var. Bildiğiniz gibi çok seviyorum zaten. Haber okumayı, bir şey video izlemeyi, kitap okumayı, etkili iletişim olsun, psikolojinin her dalıyla ilgili alanda gerçekten çok büyük bir merakım var. O yüzden benim için çok çok keyifliydi. Bu anımı da sizinle paylaşmak istedim. Ee, çok güzeldi. Yani sizin de eğer çevrenizde bu tarz etkinlikler olursa bence mutlaka kaçırmayın. Bu bir şans. Yani kırk yılın başı gerçekten böyle bir şans düştü. İşim de yoktu. Tam geldim aslında. Dershane tam geldim. Bir baktım kurs başlamış. Çok merak ettim. Aslında gideyim mi gitmeyeyim diye çok kararsızım ama sonradan dedim ki ya gideyim dedim, ne olacak dedim. Toplam sadece kırk dakika sürdü. O kadar keyifliydi ki kendimi o kadar iyi hissettim ki size anlatamam. Bu arada iki tane kargom gelmiş. Ben iki tane güneş kremi aldım. Bir tanesi şöyle. Bu hangisi bakayım?
Bir tanesi Pierre Cardin'den, bir tanesi de Bioxcin'den aldım. Şimdi hemen size de göstereceğim. İlk kargom bu şekilde. Şöyle Pierre Cardin'in bir tane güneş kremini aldım Trendyol'dan. elli S P F içeriyor. Ben bunu kolumda kullanmak için aldım ama sanırım yüzüme de kullanıyorum. Çünkü fiyatı çok uygun fiyatlı. Ben bunu seksen dokuza falan aldım galiba. Uygun fiyatlı bir güneş kremi arıyordum. Çok pahalı olmayacak şekilde. Bu Pierre Cardin'i buldum. Yorumları da gayet güzeldi. Yüzüme de kullanacağım. Koluma da kullanacağım. Zaten hem yüz hem de e, vücut için geçerli olan bir güneş kremi. Bildiğiniz gibi artık yaz ayı geldi ve cildimize iyi bakmak durumundayız ki bu lekelerimizden kurtulalım. Şimdi bir diğer kargomda Bioxcin'in renkli güneş kremini aldım. Şimdi size de göstereceğim. Şu kargolamaya bakar mısınız? Ben bunu nasıl açayım? Vallahi helal olsun, güzel paketlemişler. Evet, sizi sabitledim buraya. Şöyle Bioxcin'in renkli güneş kremini aldım. Bunu da aslında araştırırken fark ettim ve çok merak ettim. Bildiğiniz gibi şu anda cildimi düzeltmeye çalışıyorum. Sadece tonik ve günlük serumumu kullanıyorum. Onun haricinde artık fondöten kullanmak istemiyorum. Çünkü artık cildimin düzelmesini istiyorum. Ama cildimdeki kusurların da gitmesini istiyorum derken böyle bir ürün keşfettim. Bu yağlı ve karma ciltler için uygun olan bir güneş kremi Bioxcin markasının. Araştırdım, yorumları da gayet güzeldi. Hatta çok beğenenler stok bile yapıyorlarmış. Ben ilk defa deneyeceğim, bilmiyorum. E, şu anda denemeyeceğim. Bunun shorts'unu da çekerim ya da sizinle beraber üniversite kombin videolarında da şöyle kullanırız. Şu şekilde bir ambalaja sahip gördüğünüz gibi. Çok çok tatlı duruyor. Gerçekten çok merak ettim, denemek istiyorum açıkçası. Şöyle gel bakalım. Yapısı şu şekilde, gerçekten ciltle bütünleşiyor. Bana birazcık tabii ki turuncu kaçabilir ama deneyeceğiz zaman içerisinde ama yani gelmedi gelmedi en sonunda pıt diye her yer mahvoldu. Neyse. Ürünü denedim ve bu şekilde görünüyor. Biraz gördüğünüz gibi şu anda renk farkı oluştu aslında. Burası turuncu gibi duruyor ama bence iki tarafa da uygulandığı zaman kullanılabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben ürünü beğendim. Yani gerçekten çok güzel. Aslında içine böyle hafif bir normal kendi kremimden karıştırsam daha açık bir ton da elde edebilirim sanki ama bence böyle de güzel. Bakın burası biraz daha koyu, burası biraz daha açık. Ama duruşu çok güzel. Evet, bu biraz bana bir tık koyu geldi. Benim yüzüm daha açık normalde ama zaman içerisinde deneyimleyip göreceğim. Yani hepsini uyguladığım zaman bütünde bence güzel durabilir ya da içerisine hafif bir krem karıştırabilirim bence. Çok güzel şeyler aldım. Hemen size de göstermek istiyorum. Yine çok uzun zamandır istediğim, hazır indirimde yüz liraya bulmuşken her rengini bulamadım tabii ama Flormar'ın bu su bazlı dudak tintleri var ya, ondan aldım. Şunlara bir bakar mısınız? O kadar tatlı ki. Ben sıfır bir ve sıfır iki numarasını bulabildim. Ee, diğer renkleri kalmamıştı gittiğim mağazada.
Ama çok çok güzel görünüyorlar. Bunları en kısa zamanda sizlerle beraber shorts videosunda deneyeceğiz. Bunları şu yüzden istiyordum. E, kalıcılıkları çok çok güzelmiş. Geçen gün bir arkadaşım farklı bir rengini almıştı, sıfır dört numarasını. Onu çok beğenmiştim. O yoktu ama bu sıfır bir ve sıfır ikiyi deneyeceğim. Kalıcılıkları çok güzel, yanakta çok güzel duruyormuş. Araştırdım bayağı bir. Ben de bu tarz aslında kalıcı bir ürün arıyordum. Çünkü mat rujumu almamışım evden. O yüzden bence yaza da çok güzel olur. Üstüne gloss uygulandığında da çok güzel olur diye düşünüyorum. Çok çok güzeller. Şunların tatlılığına bir bakın. Hem de yüz liraya bulmuşum. Yani üç yüz liradan düşmüş. Açıkçası kaçıramazdım. Aslında var ya, yalan söylemeyeyim. Flormar'ın kapatıcısını alacaktım ama iki yüz elli liraydı. Onu almak istemedim. Eve Shop'a gireyim dedim. Yani çok güzel. üç tane ruj aldım ama var ya o kadar güzel ki V W markasının şöyle çok çok tatlı bir pembe Raspberry Ripple diye geçiyor. Yani bunu da bence Shorts'ta sizinle deneriz. Çok güzel görünüyor. Daha sonrasında yine V W markasını, artık farklı markaları da denemek istiyorum çünkü. Lollipop diye şöyle bir ruju vardı ve hepsi bunların indirimde altmış liraya kadar düşmüştü. Bir tane de yine aynı markanın V W yedi mar- markasının, bilemiyorum artık, Pink Shimmer diye şöyle bir ruju. Açık söyleyeyim, ben ilk başta görünce bunu almak istedim. Daha sonradan baktım diğer renkleri de indirimdeydi. Onu da alın diyorum ama Lollipop rengi seksen liraymış. O biraz sıkıntı oldu ama çok merak ettim. Hatta bunu sizinle gelin şimdi deneyelim. Çok güzel görünüyor. Yani bakalım dudaktaki duruşu nasıl? Kokusu da öyle rahatsız edici bir kokusu yok ama kabı o kadar güzel ki hadi deneyelim. Bir şey diyeyim mi? Yapısı çok çok güzel. Evet. Yapısını çok beğendim. Rengi de bu şekilde duruyor. Yani sanki günlük kullanıma biraz fazla gibi ama belki tintlerin üzerine, belki normal rujların üzerine hafif kullanılabilir. Belki bunu aydınlatıcı olarak da deneyebiliriz. Neden olmasın? Çok beğendim. Çok kremsi. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Bu serinin tüm ürünleri aslında bu tarz ışıltılı. Şöyle diğerleri de bu şekilde. Bunları da yine sizinle shorts videosu çekerim. Orada deneriz. Yani bu günlük kullanıma pek uygun değilmiş açıkçası ama gerçekten çok merak ettim. E, koleksiyonumda da bu tarz böyle parlak ürün olmasını çok istiyordum. Neden koleksiyonum dedim. Şimdi size bir ürün göstereceğim. Sizin attığınız yorumları elbette ki dikkate alıyorum değerli dostlarım. O yüzden evet, o eyeliner'a böyle daha farklı eyeliner fırçası lazımdı. Araştırdım, baktım ne yapabilirim diye eyeliner fırçası yerine şöyle nail art fırçaları gördüm.
Ve bunu da yine Eve Shop'tan aldım. Şöyle Nascita markasından bu şekilde. Bunu aslında tırnak süsleme fırça seti olarak geçiyor ama birazcık araştırma yaptım. Özellikle şuradaki ince uçlarla, su bazlı eyelinerlarla çok çok güzel desenler yapılıyor. Ya da böyle farklı, böyle daha detay çalışmak istediğiniz zamanlarda işte kalp deseni olsun, yıldız deseni olsun, bu tarz ürünler yapmak istediğinizde bu fırça setini kullanıyormuşuz. Yani araştırmalarım sonucunda bunu fark ettim. Bunu ne yazık ki şimdi açmayacağım. Bunu ancak bir buçuk ay sonra evde açacağım. Çünkü hani şu anda makyajdan ziyade derslerime odaklanmam gerekiyor. Ancak kendimi makyaj konusunda geliştirmek istediğim için, işte eyelinerlarımla farklı şeyler denemek istediğim için, kısacası aslında makyajımı geliştirmek için bu tarzda bir set aldım. Ve çok hoşuma gitti. Denemek için sabırsızlanıyorum ama dediğim gibi bunun yanına yazın sizlerle beraber desenler yaparız. Belki işte festival makyajı tarzında bir şeyler deneyebiliriz. Bu ruj bayağı parlak görünüyor ama çok hafif uygulandığında bence güzel olabilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aldıklarımı beğendiniz mi? O kadar çok ben beğendim ki size anlatamam. En güzel tarafı da tabii ki hepsini indirimde almış olmam. E, zaten farklı artık ürünlere geçmek istiyordum. Bu Flormar'ı da gerçekten çok uzun zamandır istiyordum. Bunu da denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. E, en yakın zamanda Flormar'ın kapatıcısını da almak istiyorum. Çünkü bayağı yoğun bir kapatıcıymış galiba ama o sonra çok fazla harcama yapmak istemiyorum. Zaten belli bir bütçe ayarlamıştım kafamda. Ona göre harcamalarımı yaptım. O yüzden hem bütçem rahat hem de ben mutluyum. Ya şu Lollipop'u da çok merak ettim gerçekten. Ay çok çok güzel hepsi. Hepsini merak etmeyin. Shorts videosuna deneyeceğiz. Hepsinin ürün inceleme videosunu size atacağım. Dayanamadım ve Lollipop rengini denedim. Rengi bu şekilde duruyor. Tamam, itiraf ediyorum, günlük kullanıma hiç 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 uygun değil yani. Anca belki çok çok hafif bir şekilde ama e, bildiğiniz gibi bizim bir zamanlar e, çok çok severek çektiğimiz Şarkı İlham'ın makyaj serisi vardı. Onda bence bu tarz değişik şeyleri kullanabilirim. Çünkü geri dönmek istiyorum yazaya gelince, eve gidince tabii ki. O yüzden farklı makyajlar denerken bence bu tarz ürünlerle koleksiyonumda olsun. Yani günlük kullanıma gerçekten hiç uygun değil ama o kadar güzel parlıyor ki ve yapısını gerçekten çok beğendim. Şimdi gelin şu pembe olanı da deneyelim. Aradığım metalik pembe tonlu ruju şu anda bulmuş durumdayım. Ve ben bunu günlük hayatımda açıkçası kullanırım. Çok çok güzel duruyor. Bu renk Raspberry Ripple diye geçiyor. Şöyle V W markasının çok çok güzel duruyor. Belki çok hafif böyle allık olarak da bakayım şöyle bir, neden olmasın. Deneyelim. Şöyle çok çok hafif allık olarak da kullanılabilir. Çok güzel. Hatta şeye benziyor. Bu Beaulis'in benim çok sevdiğim bir tane e, ruju var ya, koyu pembe olan. O da bu şekilde bayağı yansımalı duruyor. Ama bence yaz ayına çok çok yakışır. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Tamamen tabii ki tercih meselesidir. E, sevmeyebilirsiniz. Ancak ben bu tarz metalik pembe tonu çok seviyorum. Bence o Beaulis'in o dediğim rujuna çok çok benziyor. Şu Glamit serisinden var ya, hangisi de benim en çok sevdiğim renk ya. Böyle koyu pembe tonunda olan.
Ona çok benziyor. Rengini kendim açıkçası çok yakıştırdım. Ben bu ürünü kullanırım. Bu çok çok güzelmiş. Göstermeyi unutmuşum. Bir de şöyle Like'tan bir tane krem allık aldım. Bu allık aslında Beaulis'in bu pembe allığına çok çok benziyor ama ben bunu TikTok'ta gördüm. Kalıcılığı çok güzel diye bir tane kız söylüyordu. Bu rengi beş yüz altı Pink Dream olarak geçiyor. Kalıcılığı güzelmiş. Açıkçası ben o Beaulis'in pembesini buraya getirmedim çünkü kalıcılığını hiç beğenmedim. Yani uçup gidiyor. Belki bu like güzeldir ve çok güzel duruyor. Ben bu tarz zaten yansımalı ürünleri yaz ayına çok yakıştırıyorum bildiğiniz gibi. O yüzden bunu da indirimde bulmuşken kaçırmak istemedim ve böyle denemek istedim. Dostlarım, durum güncellemesiyle geldim. Ben dayanamadım. Flormar'ın iki tane tintini de denedim. Bu sıfır sıfır bir Infinity Pink olan rengi. Şimdi şöyle ben sıfır sıfır ikiyi de denedim. Onu da shorts'ta size gösteririm ama o çok kolay bir şekilde çıktı. Bu gerçekten çok zor çıktı ve hatta çıkmadı. Tüm dudağıma uyguladım. Zaten saniyeler içinde kuruyor. Yapısı gerçekten çok ilginç ama çok beğendim. Şöyle ilk sürdüğümde gerçekten çok cart bir pembe duruyordu ama daha sonradan üzerine ben hatta ıslak mendille silmeye çalıştım. Çıkmadı bile. Yani şu anda asla çıkmıyor. Hiçbir şekilde bulaşma, hiçbir şey yok. Zamanla tabii ki bunu denedikçe daha iyi fark ederim ancak sıfır sıfır biri bu şekilde duruyor. Kırmızısı daha güzel durdu bu arada. Diğer renkleri de indirime düştükçe bakmaya çalışacağım. Bu arada güneş kremi durdukça sanki cildimle bütünleşti gibi. Ya da böyle çok az alıp şöyle hafif bir şekilde uygulamak lazım. Ya kısacası deneyimlemek lazım ama ben bunu da çok beğendim. Bir de bu dudağıma kullandığım ürünü şu tarafta yanağıma da uyguladım ama şu an birazcık gitti galiba. Çünkü üzerine şöyle bir silmiştim. Ama yanakta da gerçekten çok güzel duruyor. Yani asla çıkmıyor. Tek bir sorunu var, onu size de söyleyeyim. Kuru, dudaklarınızı kurutuyor ve şuradaki çatlaklarınızı belli ediyor. Eğer bu ürünü alıyorsanız üzerine ya gloss sürün ya da bir nemlendirici geçin. Çünkü onun haricinde dudaklarınız gördüğünüz gibi şu çatlaklar çok fazla belli oluyor. Ama dediğim gibi çok merak ediyordum zaten. Zamanla deneyimledikçe de zaten sizinle yorumlarımı tekrardan paylaşırım ama ilk izlenim olarak ben gerçekten beğendim. Yeniden merhaba dostlarım. Kargom geldi. İlk parfümüm. Yani şöyle, bu zamana kadar evet bir sürü parfüm kullandım, vücut spreyi kullandım. Ancak hiçbiri kalıcı değil. Bir saat bile dayanmıyor. O yüzden bir tık pahalı olsa da Bargello'dan ilk parfümümü aldım. Söylenen, söylendiğine göre kalıcıymış. Deneyeceğim. Bugün zaten okulum var. Akşam yine sizinle beraber okula gideriz.
Hadi açalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk böyle sanırım en çok para verdiğim parfüm bu olabilir. Ama artık e, birazcık daha hani kalıcı istiyorum. Hani kalıcı kokular olsun ya da kullandığım ürünler biraz daha artık hani yüzümde daha iyi dursun ya da eskisi kadar öyle aşırı ucuz hani ürünler tabii ki deneyeceğim hani içeriğim gereği, ancak cildimi iyileştirmeye çalıştığım bu dönemlerde birazcık daha kaliteli ürünlere yöneldim. Cilt bakımında olsun, makyajda olsun, parfümde olsun. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Ya şöyle bir kere al tamam. Açalım. Ay çok güzel. Kutunun tatlılığı peki. Ben bu kutuyu atmayacağım. Hı? Bu ne kız? Ben bir tane almamış mıyım? Bu ne? Ha tamam, kargo bedava olsun diye ben bir tane de böyle araba kokusu, araç kokusu aldım. Yani inşallah bir gün kendi aracımda kullanırım ama o zamana kadar şimdilik odamda duracak. Bu kavunlu. Ya şöyle otuz dört lira kargo parası vermek istemedim, yalan yok. Daha sonra ben de bunu aldım. Böylece sadece on T L zararda olmuş oldum ama almış olduk bakalım. Şöyle bakayım. Bu nasıl kullanılıyor ki acaba? Hiç de bilmiyorum ki. Hmm. Açmam mı gerekiyor acaba? Vallahi ne yalan söyleyeyim hiç bilmiyorum. Sadece kargo ücretsiz olsun diye hani bunu aldım. Ay çok tatlı bir hediye göndermişler. Yanında Haribo, çok çok severim. Ve işte parfümümüz geldi. Bargello, bendeki numarası kaç almıştım ben ya? Dur bakayım nerede yazıyor bu. Yine ben size kodunu buraya yazarım. Bu yaz kokusu olarak geçiyor. Bakalım gerçekten öyle mi ve kalıcı mı? Çok merak ediyorum. Ay çok tatlı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım benim tatlış parfümüm. Tada! Aşırı tatlı. Çok güzel görünüyor. Hmm. Biraz ağır mı bunun kokusu? Şöyle bileğimize sıkayım. Ben daha çiçeksi bir koku beklemişim ama bu bir tık ağır sanki. Tamamdır. Bu araç kokusunun nasıl kullanıldığı yazıyor. Bunu çıkarıyorum. Şuradaki tıpayı da çıkaracakmışım. Ay çok güzel kavun kokuyor bu. Mükemmel bir kokusu var. Oh. Ya keşke bunun gibi böyle hoş bir kokusu olsa da ama bir tık ağır geldi bana. Yani bunu bir kullanıp denemem lazım ama çok böyle yaz kokusu gelmedi bana. Böyle fresh bir koku gelmedi. Ben daha çiçeksi bir koku beklemiştim. Yorumlarda öyle yazıyordu ama neyse. Aa, ama bu çok çok güzel kokuyor. Bunu hemen odama koymalıyım. Ay odama diyorum. Hemen dolabımın içine asacağım. Gerçekten çok çok güzel kokuyor.
Şöyle asma şeyimiz de var. İnşallah bir gün kendi aracıma da asmak nasip olur. Amin diyoruz hep beraber. Evet, şöyle. Bunu böyle bağlayıp asacağız şimdi. Artık dolabımın içi kavun gibi kokacak. Mükemmel kokuyor. Benim burada astığım böyle saç bantlarım vardı. Tam buraya asacağım ki güzel, hoş bir koku şöyle bütün kıyafetlerime yayılsın. Günaydın. Vallahi daha yeni uyandım ama Ö A B T dersim var bugün. Sizinle beraber Ö A B T dersine gidelim ama var ya gerçekten çok uykum var. Göz altlarımın morluğu. Olsun. Derse gitmek daha önemli.
Bazen sürekli noodle yemeyi hiç sevmiyorum. O yüzden ben de bu sefer çarşıdan tavuklu pilav aldım. Daha önce de almıştım. Herhangi bir sorun olmadı benim için. Tadı da çok güzel, çok seviyorum.
Dostlarım yeniden selam. Ben geldim, dinlendim. Bir buçuk saattir editle uğraşıyorum. Gerçekten çok yoruldum ama size bu videoyu bu akşam artık yetiştirmek istiyorum. Yine üç dört günü buldu çünkü video e, sıklığımız, yani bayağı düştü ne yazık ki ama olsun, bunu size yetiştirmeye çalışacağım. Hava gerçekten çok soğuk ya, üşüdüm, uzun kolluğu giydim, böyle bir şey var mı? Gerçekten çok üşüdüm, hatta böyle morardım falan. E, bu hafta güzel oldu aslında. Vlog genel olarak baktığınız zaman da alışveriş videosu ve benim nasıl mutlu olduğumu görebilirsiniz. Yani bir çocuk gibi o kadar mutlu oldum ki içimdeki bu özelliği de çok seviyorum. Bazen çocuk gibi mutlu oluyorum. Bilmiyorum, onu görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Aynaya baktığımda gülümseyen bir yüz görmek beni çok mutlu ediyor aslında. Bir de bende şöyle bir şey oldu. yirmi üçe girdikten sonra aslında bu oldu. Daha tabii yirmi üçün başındayız e, tabii ki, ancak bazı şeyler değişti. Kendime daha çok vakit ayırmak, sürekli cildimdeki kusurlara takılıp ay fondöten süreyim, kapatıcı süreyim, pudrayla sabitleyeyimden ziyade artık kendimi bu şekilde seviyorum ve sadece cilt bakımına birazcık daha aslında yatırım yapıyorum. Yeni bir serum aldım.
Ee, kız hangi markanın da o? The Purist sanırım. Niasinamid içeren siyah nokta giderici, yorumları çok iyiydi. Flash indirimde yakaladım. Ee, onu aldım. O da inşallah haftaya gelir, size gösteririm. O cildi daha da düzelteceğini söylüyor. Yani cildimin düzelmesini istiyorum. Yani çok şükür söndürmeyi başardım. Ancak fondöten kullanmak istemiyorum. Çünkü artık çizgilerime de dolmaya başlıyor ve ne yazık ki yaş ilerlediği için artık eskisi gibi cildim olmuyor. Hani yaşlanıyor, yaşlandırıyor sonuçta fondöten sürekli kullana kullana. Sadece artık içeriklerimde kullanmak istiyorum, video içeriklerimde çekerken. Onun haricinde günlük hayatımda fondöten kullanmak istemiyorum. Renkli güneş kremi daha güzel olabilir benim için. Sadece güneş kremi de olabilir. Bu şekilde. Sonra kendimle vakit geçirmeyi de çok seviyorum artık. Mesela son bir haftadır şöyle bir şey yaptım. İşte sevdiğim bir şey, dondurma alıyorum. Ondan sonra oturuyorum. Ay elim çok ağrıdı. Dondurma alıyorum, oturuyorum. on beş dakika boyunca çevreyi izliyorum. İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor diye bakıyorum. on beş yirmi dakika orada vakit geçirip e, kendimi daha motivasyonlu bir şekilde yurda geliyorum. Sonra güzel bir şekilde ders çalışıyorum. Çok ben böyle bildiğiniz gibi kafeye oraya buraya giden bir insan değilim. Sakinlikten yanayımdır. Dershane, okul arası bir koşturmaca vardı bu sene. Bilmiyoruz seneye artık neler olacak. Zamanla yaşayıp göreceğiz. Bir de şöyle bir şey. Evet alışveriş yapıyorum ama şöyle düşünün. Ben bu parayı tek seferde bir kafede de yiyebilirdim. Gidip bir tatlı yerdim, bir çay içerdim. yüz iki yüz lira yiyen arkadaşlarım yani çok gidiyor diyorlar mesela. İşte bir oturuyoruz iki yüz lira falan gidiyor. Ben ona vereceğim parayı tek tek hesaplıyorum. Ona göre hem içeriğimi almış oluyorum hem de aslında kendim çok çok sevip ve denemek istediğim ürünleri de almış oluyorum. O yüzden bu vlog benim için çok çok heyecanlı ve çok güzel geçti. Ee, video, videomu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Kendinize değer verin. Kendinize ufak alanlar oluşturun. En basitinden videonun sonunda gördüğünüz motivasyon defteri tarzında bir şey aldım. Steve's e, Aksesuar diye yeni bir yer açılmış Niğde'ye. Ondan sonra içerisi o kadar güzeldi ki bilmeyenler mutlaka gitsin. Çok çok beğendim. Çok güzeldi. E, böyle nasıl diyeyim size, Japon karakterlerinden tutun da çocuklara kadar her şey o kadar güzel ki küçücük bir mağaza, kutu gibi böyle. Ama içerisine bir dünyayı sığdırmış. Çok hoşuma gitti. Para biriktirip oradan başka şeyler daha almak istiyorum. Bu bir başlangıçta böyle kendime motivasyon defteri aldım. Artık haftalık planlayıcı tutmak istiyorum. Özellikle sınava kadar şöyle derslerimi toparlayabilirsem, kaldığım dersleri düzenleyebilirsem benim için gerçekten çok çok iyi olacak. Evet, ben yine sohbet videosu edemeden duramadım sanırım. Umarım siz de sevmişsinizdir videomu. Bence çok keyifli ve eğlenceli bir e, vlog. Bu video bu şekilde.
Evet, bu.
Umarım sizin de severek ve keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve artık İlkdoğu Korkmaz ailesi üç bine geliyor. Bana destek olmak istiyorsanız ise kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi de aşağıya yorumlar kutusuna yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi hoşça kalın.